Hazır ver.
Başladı, başladı.
Merhaba arkadaşlar, bugün yine e, aynı şeyler artık ne yaparsak yapıyoruz.
Hepinize merhaba.
Yine tren taktiğiyle win almaya çalışacağız. Başaramazsak bize kızmayın.
Başarırsak da like atıp abone olmayı unutmayın.
Mustafa mı? Evet.
Yani her zaman like atıp abone olun.
Mustafa mı? Evet, bu sefer Mustafa.
Olursa olmazsa falan değil. Her zaman like at.
Ama bu sefer bir farklılık yapıyoruz. Bu sefer dört kişiyiz.
Hüseyin'in kanalına abone olun.
Evet, abone olun. Bak Mustafa da diyor.
Evet. Bu sefer dört kişiyiz. Yani on altı yine.
Benim kanalıma da abone olun ha.
Bir önceki videoda üç kişiydik.
Evet.
Onu hemen iki dakika önce çekmiştik o videoyu. Şimdi iki dakika sonra ayrıyeten bir video çekiyoruz.
Evet.
Hüseyin Mert. Hüseyin Mert.
Efendim.
Yine şey taktiği mi?
Ben sana kanalda atayım. Benim kanalda linke, linke koy.
Tamam, açıklamaya e, onu koyarım linke.
Biz pil olduğumuz için e, bizi görebiliyorlar.
Şimdi bakın, win alsak da almasak da siz abone olun da. Win alırsak daha çok abone olun.
Evet. Bir önceki turda zaten elimizden gelen her şeyi yaptık sizin için.
<laughs> Ve win aldık.
Hüseyin bak burayı kes, e, şey yapak. E, finale kadar devam edek videoda.
Ne bak. Olabilir, olabilir. Arkadaşlar duymayın siz, ben bu arada zaten keserim belki.
Ama benim canlı yayında ne olacak?
O sırada buraları kesmeyen Hüseyin.
Ni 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 ni. Bu arada kesmeyeceğim.
<laughs> Ya. Ama işte gidiyorum bir şey demedeni koyacaksın değil mi?
Onu yapacağım, onu yapacağım.
O çok komik olur ya.
O tabii ki de yapılacak oğlum.
Sonuçta. Yine tren taktiği mi? Efsanevi silah yine sen al.
Evet, oha, ben win alınca e, şey görünüyor, taç var ya.
Mora mı atlayacağız?
Evet, mora.
Mora. Yine tren taktiği yapacağız. E, efsanevi silah yine Hüseyin alacak kanal sahibi olduğu için.
Taç bende gözüküyor şu an.
Tamam da sen oralar kesersen benim canlı yayında ne olacak?
Aa şey yapalım. Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin.
Efendim.
Scaybeyz yapalım bu videoda.
Olur, Scaybeyz. Trenden hemen pompa.
Şimdi arkadaşlar e, şuraya bir yere atlayak. Bak burada çok ağaç var. Mora atlayın.
Ay mora değil, önce şuradan bir şeyler alalım.
Tamam bak. Tamam şimdi Scaybeyz yapacağız İskender.
Ha.
Scaybeyz yapacağız. Zaten bir, bir önceki videoda aynı konseptle videolar birazcık sıkıcı gelir.
Scaybeyz videosu bu da.
Direkt Scaybeyz yapalım. Zaten hazır aklımıza gelmişken de.
Skybase'de ayrı video çekecektik de şimdi olsun o da.
Ya oğlum o pompalıyı kim çaldı ya?
Hop, yiyemedim lan.
Adam zannettim
Oha mamut
Oha, mamut verdi.
oğlum.
tabancası.
Ömer mamutu ver, ne istersen veririm.
Hüseyin. Hüseyin. Gel sana mamut vereceğim zaten direkt.
Ver.
Bana bir pompalı ver.
Pompalım yok, özür dilerim. Gerçekten yok.
Kanunun kaçağı pompalı tüfeği var bende.
Bulursan ver.
Adam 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 adam.
Nerede?
Ayak sesi geldi.
Bismillah.
Tren geldi, tren geldi.
Trene binmeyeceğiz.
İlk adamı ölmeyiz değil mi? Tren gelmiş. Ha doğru, biz Skybase yapacağız.
Tren ver.
Treni alsak mı?
on beş. Bu silah çok az vuruyor. Bu silah çok az vuruyor.
Oğlum kaç kişiler bunlar?
Çok.
dört. Adamın saldırısı var.
Ne diyordu bu? Ana. Tövbe tövbe.
Adamın saldırısı var.
Geliyorum.
Başlar başlamaz.
Ben öldüm oğlum.
Biri gitti uzaktan. Siz ikiniz ölebilirsiniz. Sıkıntı yok.
Beni kaldır, beni kaldır. Şuraya beni kaldır.
Kaldırırız, dur. Bir tane adam olması lazım daha.
Kaldır beni, kaldır. Sen.
Ya o kaçtı.
Hayır, bir tane daha var.
Sen adamsın.
Çağırın.
Beni üç kişi kaldırın, hızlı kalkarız.
Hayır dur, olmaz. Aa, gittiler.
Ben bunu kaldım. Neyse.
Sub-Zero bizden.
Kestim hepsini. Hepsini tek başıma kestim lan.
Bana can lazım. Can atsanıza.
Ay bir tane benim
Canları yedim ben. Canım çok az.
Benim can, benim şey var, kalkan.
Ben kalkan buldum.
Küçük kalkan. Küçük var ama küçük.
Bende Sub-Zero var.
bir şey söyleyeceğim.
Nasıl bir yerlere ateş eder Ömer?
Sub-Zero'yu ne ara yedin lan? Hepsini ben kestim tabi, yersin.
Uçalım mı? Uçalım mı?
Ya şimdi direkt, e, direkt ağaç kesek Skybase yapacağız.
Evet ama demir daha iyi olur.
Tamam mı? Bütün bütün malzemeleri toplayın. Ben bütün malzemeleri topluyorum şu an.
Toplayın. Kesin her şeyi kırın.
İlk başı ilk başı demir ilk başı demirle sonra şeyle e,
Her yeri kırın. Ne bulduysanız kırın.
a, tuğlayla tuğlayla sonra da ta, tahtayla.
Ne varsa kırın. Ne bulduysanız kırın.
Ay şey matkap bulak.
Ben şu benzinli
Biri bize matkap bulsun. Biri matkap bulsun herkese. Olur mu?
Vallahi biri bulacak.
ben benzinliği yıkıyorum arkadaşlar.
İskender, İskender.
Kirasını ödemedim. Efendim?
Sen herkese matkap bul.
Hayır, ben şey, yapı kasacağım.
Tamam. İşte e, Mustafa sen herkese matkap bul olur mu? Mustafa.
Bende boş yer yok. Nasıl alacağım?
Mustafa.
Ya ben nereden bulacağım?
Kanka matkabı boş verin. Can depolayın. Can alın herkes. Herkes can alsın. Orada yukarıda can bulamayacağız.
Tamam da oğlum. Skybase'de e, altımızı kırarlarsa ne yapacağız?
Yok kırmazlar. Ben onun taktiğini biliyorum.
Bir, bir Emin konuşma yerine bir yapak matkap bulak. Ne olur ne olmaz en azından bir kişiye bir kişiye matkap bulalım.
Ya vallahi ben almayacağım.
Evet, o kişi yaşayacak, diğerleri ölecek.
Hüseyin bir matkap bulalım.
Ay bana bulun, ben çok hep düşerim. Biliyor musun?
Bir dakika beyler.
Ama paraşüt açabilir miyim?
Hayır.
Neden?
Aa şey yapalım. Trambolin. Trambolin de bulabiliriz.
Trambolin vardı. Vereyim mi?
Mat, matkap bir de trambolin.
Trambolin vardı. Bıraktım şuralarda.
Nerelerle?
İşaretli.
Ömer bura, benzinin kirasını ödememiş, yıkıyorum.
Nerede oğlum? Nerede nerede?
Oğlum işaretli kırmızı ve kırmızı ve mor işaret.
Adam.
Orada bir adamın loot'unu da bıraktım.
Adam.
Ben bu evi kırıyorum.
Oğlum ama herkesin sablosu var ya.
Benim yok. Bu arada adamlar geçti yakınımızdan. Biliyor musunuz bilmiyorum ama.
Ya, kilimi çalıyor.
Ben bütün bu evi kırdım.
Am Skybase'e başlayalım o zaman. E, şey nerede Hüseyin? Trambolin.
Vallahi oralarda bir yerde işte. Bilmiyorum, şu an evi kırmakla meşgulüm.
Hasbinallahu ve vekil. Bir matkap bulursak birine matkap vererek diğerleri yere düştüğünde kaldırsın.
İnşallah.
Gerçek adı artık.
Nerede?
Bura.
Sen neredesin?
Lan cephane bitmiş.
Gitti.
Ölmüyor mu?
Uzaktan vurdum.
Ay oğlum ben o adamı kaç saattir dalıyorum.
Hüseyin var.
Pompalısızlıktan ölecektim ya. Doğru düzgün bir pompalım yok.
Bende direkt pompalı yok.
<laughs>
Ben Skybase'e başlıyor.
Ee, şey havaya doğru yapıyorsun Skybase'i biliyorsun değil mi? Yo şey Hüseyin yapsın bug'ını biliyor ya.
Evet ama e, merdiven yapamıyorum bug olarak. Merdivenin bug'ını bilmiyorum. Sadece düz düzü biliyorum.
Hmm. Tamam o zaman şey yapak. Ee, biz trambolin nerede?
Merdiveni koruyun.
Hüseyin trambolin nerede?
Kırmızı ve mor işaretin olduğu yerde. Yani pembiş ve mor. Adam var.
Pembiş ve mor. Nerede ki?
Adam var.
Hüseyin.
Acil bana silah falan lazım.
Hüseyin.
Vuruyorum adamı.
Hüseyin pembiş ve mavi e, pembiş ve morun olduğu yerde yok şey.
Kestim. Ya oralarda, orada demedim.
Bulamadık.
Oralarda.
Oğlum ben şuraları kırayım, yapım yok hiç.
İşte baktım oralara.
Hüseyin ben sana demir falan atayım mı?
Ora o, baktım Hüseyin.
Tuğla
Hüseyin baktım
Gerek yok.
atayım mı sana?
yok.
Demir atayım mı Hüseyin ben sana?
Hayır, gerek yok, bende var.
Şu an yüze yakın demirim var.
Adamdan matkap çıktı. Matkap çıktı.
Ha tamam. Matkabı sen al.
Oo, sarı silah, sarı silah çıktı.
E, bir şey, bir şey bak matkabı sen al.
Benim hiç silahım yok.
Bir, e, biri altımızı kır.
Neredesin?
Biri altımızı kırar.
Bir şey söyleyeceğim.
I S O yedi.
Kırarsa direkt sen matkapla kendini koru. Sonra da bizi kaldır.
Tamam. Ben şu an sarı silahım falan var.
Olur mu İskender?
Aa, Yapabilir miyim?
İskender olur mu?
Havadayken katana gibi beyzbol sopası.
Aa, beyzbol sopası düşmeyi
Sarı silahım falan var.
Ya oğlum
engelliyordu aslında.
İso'da lazer var. İso'da lazer var.
Oğlum biz bunu buraya atmayacaktık. Skybase'i açacaktık Mustafa.
Hadi Skybase'e başlayalım. Şunları kırın.
Ben başlıyorum. Ben başlıyorum.
Tamam. Dur önce şurayı kıralım.
Bekle.
Aa, adam var. Bende.
benim silahım yok. İki üç tane var.
Yedim.
Şu onun mermisi.
Aa, bir tane daha var. Bende değil o. İso yardım et.
Nerede o?
Dur dur dur.
Adamın ölüsü nerede?
Orada bir yerde işte bilmiyorum.
Benim canım otuz.
Git bul.
Aa direkt lan
Adam kırıyorum.
Şurayı boş ver.
direkt.
Şurayı boş ver şu an.
Allah Allah adam.
Biz Skybase'e başlayacağız.
Öldü.
Ha ben Skybase yapıyorum valla.
Can çıktıysa bana ver. Can çıktıysa.
Siz Skybase'e gelin.
Aa bu niye böyle konu?
Arkada adam var, dikkatli ol.
Aa merdiven yapmış.
Ee, şöyle temel de attım yere.
Adam her şeyini bıraktı. Kurtaralım istiyor galiba.
Dur bu şeylerin temelinde duvarda.
Dur bunu götürecek.
Benim matkabım var.
Götürecektim, öldü.
O kadar hayır oğlum. O kadar yapma. İskender o kadar yapma. Hayır hayır hayır. Sadece yukarıya çıkacağız.
Niye?
Skybase olayı bu.
Evet İso çok uzun. Azıcık azalt orayı.
Ben de yanlış aşağı tutacağım diye o kadar korktum.
Ben normal yürümeye başlıyorum.
Neredesiniz oğlum siz? Ha.
Biraz daha yukarıya çıkayım mı ben?
Olabilir. Bakayım bekle. Neredesin?
Biraz daha yukarı çıkacağız İskender.
Sen?
Dur. Tamam.
Yani iyi gibi de ben, bence azıcık inin. Çünkü benim o kadar uzak silahım yok. Ben şu en başları koruyacağım.
Benim üç yüz elli sekiz şeyim var, beş yüz tuğlam var.
Tamam ben şimdi
Adam geldi.
Demirim var.
başlıyorum. Gelin gelin
Dikkatli
beş yüz elli altı
düzlüğe
olun, adam var.
attım.
Ben düzlüğe başladım düzlüğe başladım gelin.
Alın ben beş yüz tane tuğla attım.
Tamam İskender dur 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 dur. İskender daha yapma. Alana göre gideceğiz.
elli tane tuğla attım. Alın bir sürü tuğla. Lan lan şunları çabuk.
Adam var, dikkatli olun, yakınlarda adam var. Her an gelip yapıyı kırabilir.
Hüseyin gel gel Skybase'e gel Hüseyin.
Yapıyı kırabilir, bekleyin. Onu bakıyorum.
Ömer şu karlı dağa doğru gidelim.
Hayır. Alan nereye kapanırsa oraya doğru gideceğiz.
Benim her şeyim full.
Şu an bekleyeceğiz.
Aa şurada adam.
Adam var, adam var, adam var.
Adama sıkma, adama sıkma İskender, adama sıkma.
Ben yukarıdan ölmedi.
Sıkmayacağım ve gideceğim.
Nasıl lan?
Canım bile gitmedi. Ama Sub-Zero kullan. Ben yanlışlıkla adamı kurtaracakken Sub-Zero'yu kayma özelliğini kullandım.
Agalar dikkatli olun.
Aa, kırdı. Kim kırdı?
Adamlar arabayla geldiler.
Ya yardım edin ya.
Oğlum Skybase'de.
Etşe dur.
Ya siz niye gelmediniz Skybase'e direkt?
Ya benim
Evet ya biz Ömer'le kaybettik. İkimiz kurtarın Ömer.
Adam sıkıyor, adam sıkıyor, adam sıkıyor.
Tamam.
Dikkat.
Ben kurtarıyorum.
Ömer kaç, Ömer kaç.
Tamam tamam.
Sniper var, sniper var. Sniper var, kaçın.
İnşallah güzelinden
öldüm.
Ya.
Skybase.
Birisini kestim, birisini beni öldürdü.
Tamam.
Zaten iki kişiler.
Takım white. Takım white, takım white. Gitti. Başka takım sıkıyor.
So Aa, sarı yapışkan pompa.
Senin Ömer senin şeyin altı.
Ne?
Ha, can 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 can.
Lan bana da can lazım.
Bende yetmiş var.
Şurada bir çanta var.
Skybase
Ben, benim hiç canım yok.
Adamlar geliyor.
Skybase'i kırıyorlar.
Şurada adamlar var.
Biz sakin bir yerde şey videonun başı şey olacak değil mi? Skybase yapalım dedik, hiçbir şey yapamadık.
Evet o mecbur.
Oğlum benim acil cana ihtiyacım var ya. Hiç can yok.
Adamlar var. Sıkıyorum.
Oğlum cephanem yok. Canım yok.
Çok var. Hepsi var.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Ömer gel, can atacağım.
Sopa. Sopa sopa sopa. Sub-Zero.
Benim de yok, benim de yok.
Ya Ömer gel.
Barat.
Seni daha çok seviyorum.
Ya
Adamsın lan. A, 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 a.
Dur. Al.
Seni çok seviyorum uşak.
Ben de senin canım. Aa Ömer bu da var.
Okulda seni okulda sana beş bin kere teşekkür edeceğim.
Ömer gel, burada bir tane daha var. Kalkan var.
Benim kalkanım full.
Ya Mustafa. Matkabını yerim.
Aç köpek gibi çöktü bak.
alabilirsin al.
Oha, matkabı çok az canı var. Benimki full neredeyse.
Lan biriniz bir salsın.
Benim üç silah.
Nerede?
Bu arada bizi, bizi bir önceki tur Sub-Zero kurtarmıştı.
Al. Matkap vereyim mi sana? Ben kullanmıyorum Ömer. Matkap vereyim mi sana?
Ha.
Veya şey.
Oğlum adamlar çok hızlı yapı yapıyor. Ben gideceğim.
Ne? Biliyorum.
Ömer geldim.
Hayır. Canım on dört.
Ölüm.
İşte canımın gidişini gördüm.
Ömer niye öldün?
Öldüm ya.
Mustafa öldü.
Öldüm ben.
Ben de öldüm.
Oğlum çok kötü şu an.
Adam beni gördüyse ölür.
Lan bunlar madalyon mu?
Ya benim de madalyonum var.
Oğlum tek senin madalyonun var.
Hayır.
Ya ya.
Bir can bir can bir. Aa!
Evet.
Ömer bir can daha var.
Verdim. Tamam.
Oğlum Mamut'la vurdu adamı.
Çok iyi. Oğlum bu ne? Herkes bize atıyor.
Evet maalesef.
Ya kazma durun senin ne yapıyorsun?
Canım sekiz, ne diyorsun?
beş bin tane adam var.
Maalesef.
Abi bu ne? Öldük.
Maalesef.
Hüseyin kaç. Hüseyin kaç.
Canım sekiz. Mamut mamut mamut.
Ya ne bıraksana?
Hayır ya, canım sekizdi, canım sekizdi.
Aha. Evet arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz?
Evet arkadaşlar.
Hazırlanmasın. Hazır. Arkadaşlar siz de ne yapıyorsunuz?
İşte.
Böyle saçma sapan yerlere atlayıp Scaybeyz yapmıyorsunuz.
Go go at oynayalım. Go go at oynayalım.
Go atma.
Ben size şey
Lobiye dönün, lobiye dönün. Lobiye dönün.
Kay kaydı kapat.
Herkes lobiye.
Ne?
Kaydı kapat Hüseyin.
Kapatacağım.